Sen Hazreti İbrahim'i yakmayan ateş, Nemrud'un karşısında duran inançsın. Sen sabrın evi, peygamberler şehri, kurtuluş mücadelenle şanlanan Şanlıurfa'sın. Birlikte saracağız yaraları, birlikte inşa edeceğiz yıkılan yuvaları. Durmayacağız. Türkiye yüzyılında en güzel hikayemizi yazacağız. Evi ağır hasar alan, yıkılan tüm vatandaşlarımızı yeni evleriyle buluşturacağız. 11 ilimizi kendine özgü master planlarla, kültürü, tarihi, doğası, kadim yapılarıyla daha güvenli, daha düzenli, daha güzel yarınlara hazırlayacağız. 20 yılda 3.3 milyon konutu dönüştürdüğümüz gibi, TOKİ'mizde 1 milyon 200 bin sosyal konutu tamamladığımız gibi, bir yılda 319 bin konutumuzu teslim edeceğiz. Toplamda 650 bin konutu tamamlayıp depremin izlerini sileceğiz. Şanlıurfa'mızda depreme karşı dirençli, sağlam konutlarımızı söz verdiğimiz gibi milletimize sunacağız. Yükselen Anadolu için buradayız. İnançla, gayretle çalıştık. Asrın felaketinden sadece 69 gün sonra tam 100 bininci konutumuzun yapım sürecini başlattık. Ve şimdi Şanlıurfa'da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleri, milletimizin duasıyla 659 kentsel dönüşüm konutumuzu hak sahibi ve afetzede vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. 897 konutumuzun temelini atıyoruz. 11 şehrimizde temeli atılan konut sayısını 46.435'e yükseltiyoruz. Şanlıurfa'mızda 8003 konutu bir yıl içinde teslim ederek hiçbir vatandaşımızı mağdur etmeyeceğiz. Zemin etüdü ve mikro bölgeleme çalışmalarımız sonucu en doğru zeminde doğru malzeme ve tekniğe sahip olan TOKİ projelerimizde yıllara meydan okuyacak sağlamlıkta güvenli konutlarımızı ailelerimize teslim edeceğiz. Bilim insanlarımızın, kanaat önderlerimizin, mühendislerimizin, mimarlarımızın, şehir planlamacılarımızın katılımıyla Türkiye Ulusal Risk Kalkanı modeliyle afet direnci yüksek şehirlere kavuşacağız. İnancımız tam. Afet güvenliğine sahip sosyal donatılarıyla milletimize huzur katan konutları ve tarihi kucaklayan yapılarıyla birlikte Şanlıurfa'mızı yeniden ihya edeceğiz. Değerleri, zenginlikleri, sosyal alanları, çevresi ve yaşam alanlarıyla yeniden yükselecek Anadolu.
Bu inançla Şanlıurfa'mızı güzel günlere hazırlıyor, birlik ve beraberliğimizden aldığımız güçle Türkiye yüzyılına umutla bakıyoruz. Milletimizle tek yürek oluyor, yaralarımızı hep birlikte sarıyoruz.